Veriyorum. Al hayrını gör hadi, tamam.
Hadi hayrını gör.
Bakalım içeri.
Al, al, al hayrını gör.
Param varsa bizden
Duyduk duymadık demeyin! Kendi rızasıyla varacağı eri seçecek olan gurbet kız, gurbet hanım!
Abo! Hadi yakından mı görelim? Hadi koşun, koşun çocuklar, görelim, koşun!
Anası, babası, hısımı, akrabası, kimsesi yok! yirmi bir yaşında! Sağlığı doktor raporu ile ispatlanmış! Erkeğine istediği kadar çocuk yapacak! Hangi iş emredilmişse mızıldanmadan çalışacak! Fakat bir şartı var kendisinin! Satış yüz yetmiş bin liranın altında kalırsa kabullenmeyecek! Mezat sonunda istenen parayı bir kişiden fazla veren olmuşsa gurbet kız istediğini seçecek. Duyduk duymadık demeyin! Başlıyor! Evet ağalar, başlıyor!
Akçaköy'den İbrahim Sarı on bin beş yüz lira.
Akçaköy'den İbrahim Sarı on bin beş yüz lira.
Tepegöz'den Kadir on iki bin yedi yüz.
Mehmet Çetin'den yirmi dört bin beş yüz.
Aşağıköy'den Sarılı Recep yirmi sekiz bin.
otuz bin beş yüz.
otuz bin beş yüz.
Akoğlu'nun Işıl'dan altmış bin.
altmış bin.
seksen bin.
seksen beş bin.
seksen beş bin.
yüz bin.
yüz bin.
yüz on bin.
yüz on bin.
yüz yirmi beş bin.
yüz yüz otuz beş bin.
yüz otuz beş bin.
yüz kırk bin.
yüz kırk bin. yüz kırk beş bin.
yüz altmış bin.
yüz altmış bin.
yüz seksen bin.
yüz seksen bin.
yüz doksan beş bin.
yüz doksan beş bin.
iki yüz beş bin.
iki bin.
iki yüz on beş bin.
iki yüz on beş bin.
iki yüz bin.
iki yüz yirmi bin.
iki yüz beş bin.
iki yüz kırk beş bin. Evet, iki yüz kırk beş bin. Yok mu artıran?
iki yüz yetmiş beş bin. üç yüz yetmiş beş bin. dört yüz yetmiş beş bin. beş yüz bin. beş yüz yetmiş beş bin. altı yüz bin. yedi yüz bin. Var mı ötesi?
Başka yok mu artıran? Yok mu? Yok mu arttıran? Yok mu? Yok mu?
Bunlar dört köyün borç kağıtları. Kendi köylünün bana olan borçları. Hepsi imzalı mühürlü. Bak, dul kadın Huriye'nin borcu. Kızı İmmeli Niyazi'nin borcu. Karısı Bebeli Rüstem'in borcu. Mezatı şu anda bitireceksen bitir. Nikahlım olmayı kabul et. Hiç kimse başa çıkamaz benimle, hiç! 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 Hepsini yırtarım bunların. Senin de köylünün de tüm borcunu siler kapatırım. Bir hede. Hede. Hede yırtayım. Hede. Hede. He. Hede. He. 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 İşte nikah kağıdı.
Yırt! Hepsini! Bir bir yırt!
Bir. Gel.
Atalım atalım, kime atalım? Herkesi sevdiğini kucağına atalım!
Ah!
Geleceksin, biliyorum, gönlüm bende, geleceksin!
Gelemem. Namus borcum gönül isteğimden de üstündür. Gelemem, çıldanın nikahlısıyım ben.
Geleceksin!
Ölüm gider buradan, ardımdan kancık dedirtmem.
Gel diyorum!
Gelmem! Ah!
Ne yaptın Halil?
Elim kırılaydı. Ama ne yapayım, mecburdum. Ayılır şimdi.
Hadi uğurlar olsun.
De! Hakkını helal et Müslüm emmi.
Helal olsun, helal.
De! De! Ha, buraları avucumun içi gibi bilirim. Az mı koyun keçi güttüm buralarda çocukluğumda? Üç kale bir de yaylaya varıp geçersek, çıldan yel olup esse, duman olup tütse, ateş olup yaksa yine erişemeyecek bize. Demiştim sana, çıldana eğdirmem başını, kimselere bırakmam diye, yeminliydim.
Ben de yeminliyim. Kavuşmak yokmuş yazımızda.
Kaderini kendi yazmalı insan, yenilip acizliğe düştü mü yaşaması haramdır.
Ben yenilmedim. Tüm köyleri borçtan kurtardım. Ama gönlüm yenik, o başka.
Benimsin çok şükür.
Çıldanın nikahlısıyım ben.
Yürü! Yürü! Bin ata, bin diyorum!
Bırak! Kendi borcumuzdan başka tüm köylümün de borcu vebali bana çöktü. Üstelik yalancının biri ettin beni.
Gel!
Sözünü yeminini tutmaz kancık gurbet!
Benim yeminim ahtım daha büyük! Benimsin gurbet, benimsin!
Bırakacaksın, döneceğim! Babamı çekip kurtaracağım çıldanın ayağı altından!
Seni benden ecel bile ayıramaz.
Sözümün eri olacağım, köylüme beddua ettirmeyeceğim!
Ölüme bile peşinden geleceğim. Bilmiş ol bunu, bilmiş ol! Bin ata, bin dedim!
Bırak beni! Allah'tan belanı isteme, bırak!
Gurbet!
Namus borcu bu, namus yemini! Çıldana gideceğim, çıldana!
Gurbet dedim!
Kahrımdan ölsem de çıldanın malıyım. Etme Halil, geri gönder beni! Ne şartım varsa bir bir yerine getirdi. Hepimizden, herkeslerden baskın çıktı. Babama, onca borçlu köylüye kendime bakacak yüzüm kalmadı. Şu başa konulacak başlığı on kere ödedi. Yenilmişliğimizi anlayıver, nikahlıma gönder beni!
Kadın başına sen elinden geleni yaptın şimdiye dek, şimdi sıra bende! Göndermeyeceğim. Kancık desinler, ne diyeceklerse desinler, ne olacaksa olsun!
Seni de şimdi çıldan gibi görmekteyim. Şimdi de senden kurtulacağım. Bırak! Bırak Halil!